Selamlar herkese. Bugün sizlerle web sitesi tasarımının önemine değineceğiz. Hem görsel hem işlevsel anlamda bir web sitesi nasıl olmalı, gelin hep beraber inceleyelim. Evet, inceleyeceğimiz sitelerin ikisi de oyuncakçı web siteleri. Google'a sadece oyuncak yazarak bulduğum iki tane web site. İkisini de tanımıyorum. İkisiyle de herhangi bir bağlantım yok. Firmalardan birisi Aydemir Toys. İkisi de Adoro, ikincisi de Adoro Oyuncak. Şimdi ana sayfaya bakarak başlayalım. Aydemir Toys'un ana sayfası bomboş. Sadece dolar ve euro kuru var burada. Herhangi bir banner, öne çıkarılan ürün, markalar gibi hiçbir şey koymamışlar. Adoro Oyuncak'ta ise gördüğünüz gibi hareketli bir banner karşılıyor bize. Altta yine çok satan ürünler, farklı bannerlar. Burada bir video koymuşlar. Markalarımız ve blog kısmı var. Dolu dolu bir ana sayfa. Hem oyuncak için kitleye hitap etmek için hem de genel olarak kullanıcıyı çekme açısından oldukça başarılı bir sayfa. Özellikle header kısmına da bir dikkat çekmek istiyorum. Arkas, arkasında soft bir renk var. Daha böyle yumuşak dediğimiz renkler. Önde ise daha baskın renkler var. Örneğin buradaki koyu renkler, daha kırmızı ve beyaz baskın renkler var. Kontrastı yüksek, yüksek renkler. Bu sayede hem arkası geri planda kalıyor hem de öndeki şeyler gerçekten gözümüze gözümüze çarpıyor yani. Aydemir Toys'ta ise arka plan oldukça karanlık. Burada evet beyaz kullanılmış ama özellikle logoda hem arkası karanlık hem öndeki renk koyu renk olunca birbirinin içine girmiş ve okunmayacak duruma gelmiş. Şimdi bir de kategori sayfasına bakalım. Bu arada Aydemir Toys'u videodan önce incelediğimde fark ettim ki burası bir showroom gibi kullanmışlar burayı. Bir e-ticaret sitesi değil yani burası. O yüzden fiyatlar yok. Ama burada daha farklı filtreler olması gerekiyordu. Mesela Adoro Oyuncağa bakalım. Rastgele bir siteye girdiğim, rastgele bir kategori sayfasına girdiğimde burada yaş, fiyat aralıkları, yine yaş. Birkaç tane filtre koymuşlar yani. Başka bir sayfada başka filtreler vardır diye tahmin ediyorum. Markalar, yaş, yeni ürünler vesaire vesaire. Burada kesinlikle olmalıydı. Sayfada da genel olarak sadece ürünler var. Altta başka bir şey yok. Bakalım Adoro Oyuncak'ta var mı? Adoro Oyuncak'ta da yokmuş. Burada farklı kategori sayfalarına yönlendirmek için resimler, bannerlar olabilirdi.
Onun dışında iletişim sayfasına bakalım. Aydemir Toys'un iletişim sayfasında WhatsApp'tan mesaj gönderme yeri. Çalışıyor bu arada. Denedim daha önceden. Telefon, e-mail, adres gibi yerler var. Burada da bir form yeri var. Gördüğünüz gibi tasarımdan oldukça eksik. Geride kalmış bir tasarım yani. Bir de Adore Oyuncağın iletişim sayfasına bakalım. Adore Oyuncak'ta daha resmi bir şey kullanmak istemiş. Onlarda da banner yok. Ya da herhangi bir görsellik yok. Sadece bilgi için kullanılmış bu sayfa. Hakkımızda sayfasını da inceleyelim. Orada da yine bilgilendirici bir kısım. Gör, çok görsellik istememişler buralarda. Genel olarak boş bir sayfa. Footer'a bak incelemek istiyorum bir de. Footer oldukça boş. Alışveriş diye bir başlık açılmış ve sadece bir link var burada. Burayı linklerle doldurabilirdik. Adore Oyuncak'taysa yine daha önce incelemiştim. Burası dolu dolu. Bir sürü sayfaya sizi yönlendiriyor. Hem her sayfada hem sayfadan mesela iletişime gidebiliyoruz. Veya başka sayfalara ilerleyebiliyoruz buradan. Sizi farklı sayfalara yönlendiriyor. Footer'ın bu şekilde olması lazım yani. Hem sosyal medyada olabilir. Aydemir Toys'ta da Instagram sayfası var. Bunlar oldukça önemli. Evet, genel olarak inceleme bu şekildeydi. İki firmanın da yani iyi ve kötü tasarım oldukça kendini belli ediyor. Hem görsel açıdan hem de kullanıcıyı çekme açısından. Ben bu siteye girildiğinde başarısız girişlerin olacağını düşünüyorum. Yani giren kişi buradan ürün almadan çıkacaktır büyük ihtimalle. Adore Oyuncak'ta ise sizi hem aradığınız ürünü almaya itiyor hem de farklı ürünler göstererek sürekli. Örneğin ürün sayfasına bakalım. Mesela bu ürünü almak istiyorum. Hemen altta benzer ürünlerimiz diye farklı bir kısım çıkıyor. Böyle şeyler gerçekten önemli. Hem sepet ekleme oranlarınız hem de ziyaretçilerin alışverişe dönme oranı oldukça artar. Bu tasarımlar sizi gerçekten ileriye taşır. Gördüğünüz gibi kötü ve iyi tasarımlar arasında oldukça büyük farklar var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla inceleme için beni takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler.